Arkadaşlar merhaba.
Hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Elif, ay Elif bu arada takımın ne güzelmiş kız. Çok beğendim. Turuncu turuncu.
Bugün Zara'dan aldık İstanbul'dayken, film setindeyken.
Çok güzel. Bir de ojelerini gösterir misin? <laughs> Ojeleri de çok güzel bu arada.
Şöyle çıkmaya başladı ama. Şimdi ise arkadaşlar saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız.
İlk önce sen ebesin.
Ya ama hayır.
Canım arkadaşım.
Taş kağıt makas yapacağız. Hayır. Hayır, taş kağıt makas ebe. Tamam hadi ben ebe olayım ya. Üf, çok şey yaptı.
Canım arkadaşım. Şimdi bütün etraf, binanın etrafında saklanmak var.
Ama binanın etrafı.
İçinde, evet, binanın içine giremeyiz.
Binanın içine giremeyiz.
Balkonlar var. Ondan sonra
Şöyle gösterelim. Binanın içine girmek yok. Ama etraf var arkadaşlar, tamam mı?
evet, bahçe var, her yer var başka.
Tamam.
Üst katlarda yok.
Zaten bina hiç yok.
Evet.
Tamam. Şimdi
Ama yani mesela merdivenden ilk 5 kıtaya kadar çıkabiliriz.
ama bak 10'a kadar sayarım.
Evet.
Sonra
Ama bence ona kadar sayma. 60'a kadar say.
60'a kadar sayacağım ama bak binalara girme.
Evet.
Tamam bak.
Sadece merdivende 5 kıtasına kadar çıkabilirsin.
Ama merdivende görünürsün ki saklanıp ne yapacaksın oraya?
Tamam, doğru.
Arka taraf da olmasın.
Doğru.
Tamam.
Hayır, arka taraf olsun.
Olsun mu?
Olsun olsun.
Tamam. Arkadaşlar o zaman Elif saklanıyor.
Ben bakın, sobe burası olsun.
Ben 60'a kadar sayıyorum. Burası mı? Tamam.
Evet.
Hadi ben 60'a kadar sayıyorum. Saklan.
Ben terlik, gözlerini kapat.
1.
Arkadaşlar buradan ben size merhaba.
Gözlerimi açmak istiyorum arkadaşlar. Gözlerimi açıp Elif'in ne tarafa doğru bak gittiğine bakayım mı sizce? Yok yok bakmayacağım. Hile olmasın. Kesin bakar Elif benim ne tarafa gittiğime ama. Bakacağız şimdi nereye saklanmış, çok merak ediyorum. Elif burayı çok iyi biliyor valla, ben bilmiyorum. Gelip benim arkamdan hemen sobe yapabilir. Arkadaşlar 60'a kadar saydım, bitti. Gidiyorum artık Elif'i bulmaya. Nereye gitmiş olabilir acaba? Arka taraf var dediğine göre arka tarafa gitti kesin. Önce bir arka tarafa gidelim. Arkadaşlar bir gözüm her zaman arkada. Çünkü Elif arkadan gelip sobe yapabilir. Buradan nereye gideceğim ki ben? Üf, bilemiyorum, bilemiyorum. Ben hiç güvenemedim Elif'e. Durun saklanacağım ve onun gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar bulamıyorum hala Elif'i. Buralarda olsa kesin o gelir sobe yapardı bana. O yüzden de biraz daha arayacağım. Şu taraflara mı gitti acaba? Bir dakika gidiyorum şimdi. Gördüm. Arkadaşlar gördüm. Hoppa. Sobe. <laughs> Sobe.
Kaybettim bu turu. Tamam. Tamam, öbür tur kazanacağım baba.
Ben valla öyle güzel bir yere saklanacağım ki gidiyorum ben saklamaya.
Tamam tamam.
Gözlerini kapat. Kapattın mı? Kapatmadın, giş gibisin.
Gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir yere saklanacağım. Elif beni bulmamalı kesinlikle. Elif başlamıştır kesin beni aramaya şimdi. Bir yerlerden gelecek o. Ben hep saklanacağım. Ondan sobe yapma yerine ilk ben gideceğim ve sobe yapacağım. Şöyle bir yere geldim ama çok açıktayım. Şu an hiç saklanmış gibi hissetmiyorum kendimi. Arkadaşlar Elif beni hala bulamadı. Çok gerginim. Her an beni bulabilir. Şöyle şu taraflara falan bakacağım. Acaba oralarda mı diye. Ay. Ben ebe yoruma doğru gidiyorum arkadaşlar. Belki sobelerim diye. Gideceğim belki sobelerim Elif'i şimdi. Dikkatli hareket ediyorum. Ay. Ay. Sobe! <laughs>
Kaybettim.
Kaybettin. Sen nerede arıyordun beni?
Ben şöyle böyle gittim. Ondan sonra böyle arkaya baktım. Bahçede birazcık dolandım. Ondan sonra öyle gidecektim. Ama buradan bir öksürme sesi gelmiş. Meğersem oradan gelmiş.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Elif, ben de düşündüm ki Elif buralarda bir yerde saklanıyor, benim sobelememi bekliyor diye düşündüm. Neyse şimdi ben sayıyorum. Hadi sayıyorum.
Hadi say say. Ben ayakkabılarımı çıkartıyorum arkadaşlar. Hadi hadi. Otur.
Gidiyorum arkadaşlar. Artık aramaya başlıyoruz Elif'i. Bu tarafa gitti bence. Orayı bir deneyelim. Evet. Acaba Elif nereye saklandı? Çok merak ediyorum gerçekten. Buraya doğru gittiğini duyar gibi oldum. Bakalım şimdi. Bakıyorum. Yine aynı yere saklanmış olamaz değil mi Elif? Şuraya uzaktan bir bakacağım. Gidiyor. Tamam, kapattı arkadaşlar, gidebilirim. Arkadaşlar acayip bir yere gitmem lazım. Elif çok hızlı sayıyor bu arada. Ben o kadar hızlı da saymıyorum.
Şuraya gideceğim. Şurada bir tane merdiven boşluğu gibi bir şey var. Oraya saklanacağım arkadaşlar. Elif şu an beni arıyordur. Ben şu an merdiven boşluğundayım arkadaşlar ama sesi çıkartmamam lazım. Çünkü sesimden de buluyor. Öksürüğümden işte, ayak sesimden falan. O yüzden sessiz olarak bekliyoruz. Ya! <laughs> Gidiyorum.
Sobe sobe.
Ya saniye farkıyla kaçırdım arkadaşlar. Saniye farkıyla kaçırdım sobelemeyi.
Sobe. Ben sobe dedim. Şöyle. Sobe sobe.
Evet arkadaşlar, 60 saniyeden fazla verdim Elif'e. Bir kıyak geçtim. Evet, şimdi Elif'i bulmaya gidiyorum. Acaba nereye saklandı? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Bombastik bir yere saklanacağım ama hayatım boyunca beni bulamayacaksın dedi çünkü. Nerede bu? Ya yok artık. Nereye saklandın orada ya? Ay yok artık demek istiyorum yani arkadaşlar.
Bak şimdi.